Armutlu'ya 100 milyon Türk lirasılık yatırım. Balıkçı barınağı yenileniyor. Yalova'nın Armutlu ilçesinde fırtınalar nedeniyle büyük hasar gören Balıkçı Barınağı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yürütülen 100 milyon Türk liralık projeyle yeniden inşa ediliyor. Çalışmaların 2026 yılında tamamlanması planlanıyor. Projede yıkılan mendireklerin güçlendirilmesi, dalga kıranların yükseltilmesi, altyapı iyileştirmeleri ve modern sistemlerle entegrasyon yer alıyor. Kapasitenin artırılmasıyla barınak, Marmara'nın en güvenli limanlarından biri haline gelecek. Armutlu Belediye Başkanı Cengiz Arslan, projeyi tarihi bir adım olarak nitelendirerek balıkçılığın yeniden canlanacağını, istihdamın artacağını ve bölge ekonomisine büyük katkı sağlayacağını belirtti. Yenileme sonrası barınak, sadece balıkçılık için değil, aynı zamanda afet anlarında tahliye ve lojistik merkezi olarak da kullanılabilecek.